Çift taraflı işitme cihazı kullanmanın önemi nedir? Her iki kulakta da işitme kaybınız işitme cihazı kullanma kriterlerine uygunsa çift taraflı işitme cihazı kullanmanız önemlidir. Gelin sekiz maddede çift taraflı işitme cihazı kullanmanın önemini sıralayalım. bir. Gürültülü ortamlarda konuşma anlaşılırlığını arttırır. iki. Seslerin hangi yönden geldiğini anlamamızı sağlar. üç. Seslerin gürlüğünü ve netliğini arttırır. dört. Daha az efor harcayarak daha iyi dinleme ve anlama sağlar. beş. Her iki kulağın aktif kalmasını sağlayarak algılama yetisini olumlu yönde etkiler. altı. Uzaktan yapılan konuşmalar daha iyi anlaşılır. yedi. Ortamda birden fazla konuşmacı olduğu durumlarda konuşmaların daha anlaşılır hale gelmesini sağlar. sekiz. Bluetooth özelliğine sahip cihazların birbirleriyle haberleşerek sinyal gürültü oranını arttırması sonucu daha iyi anlama sunar.